Jeoloji Mühendisleri Odası Güney Marmara Şube Başkanı Engin Eren'den İnegöl için uyarılar geldi.
Biliyorsunuz İnegöl doğal afetler anlamında hassas bir ilçemizdir. Mesela doğal afetleri saymaya kalkarsak depremsellik dediğimiz zaman İnegöl depremsellik anlamında hassas bir bölge midir? Evet. Niye? Çünkü İnegöl'ün hemen etrafında İnegöl fayı olarak adlandırılan 2012 yılında bakanlığın yayınladığı diri canlı fay hatlarından bir tanesi geçmekte. Zemini olarak düşündüğümüz zaman İnegöl'ün birçok bölgesinde zemini gevşek ve depremin etkisini arttırıcı olarak tanımladığımız alüvyonal zeminin bulunduğu nüfusun çoğunluğu böyle bir zeminde bulunmakta. Yerleşim yerlerinin tam kenarlarından içerisinden geçen İnegöl olmasa da diğer yerleşim yerlerinin içerisinden geçen fay hatları da vardır. Mesela İnegöl Cerrah'ta böyle bir fay hattının, canlı diri fay hattının olduğunu biliyoruz. Bundan işte 5-10 yıl önce bu fay hattının tespit edilerek 1/1000'lik uygulama planlarının işlendiğini, bunun içerisinde tampon bölge bırakılması gerektiğini, yani Jeoloji Mühendisleri Odası'nın yıllardan beri söylediği fay kanununun çıkarılması için çalıştığı bir kanunun İnegöl'de uygulamasını görüyoruz. Bu anlamda İnegöl hem hassas bir bölgede hem de bu hassasiyeti araziye uygulamaya dökmüş ilçelerimizden bir tanesidir. Fakat her şey olmuş mudur, bitmiş midir diye depremsellik anlamında sorarsanız maalesef İnegöl'ün de birçok eksikleri vardır. Bu İnegöl'deki idarecilerinden kaynaklanan bir olay değil. Mesela yeni yönetmeliğin mutlak surette revize edilmesinden kaynaklı, Yapı Denetim Kanunu'ndan kaynaklı eksiklerdir. Mesela Yapı Denetim Kanunu'nda yapılmış çalışmaların arazide birebir kontrolü maalesef yapılamamaktadır.
Eren İnegöl'le ilgili yaptığı açıklamada şunlar söyledi.
Aktif fay hatlarından bir tanesi Kuzey Anadolu fay hattıdır, bir tanesi Amerika'daki San Andreas fay hattıdır. Yani yerleşim yerlerinin içerisinden geçen ve yerleşim yerlerini etkilemesi düşünülen fay hatlarından bir tanesi de bizim bu bölgemizdedir. Bizde onlara iki tane vardı. Biri DAF, biri KAF, biri Ege bölgesi. Son zamanlarda da Girit yayı, yani Afrika levhasının Anadolu levhasının sıkıştırması neticesinde deprem üretme potansiyeli bulunan dalma batma zonudur ki, çarpışma zonudur ki bunlar hepsinde oluşabilecek depremler bizleri etkilemesi düşünülen depremlerdir. Evet, son zamanlarda depremlerin sayısında bir artış vardır. Bunun iki sebebi vardır. Arabistan levhası ile Afrika levhasının Anadolu'yu daha fazla ittirmesidir. Diri fay hattı, canlı fay hattı diyerken işaretlediğiniz zaman İnegöl'ün neresinden bir fay hattı geçtiği, buranın ne kadar uzakta olduğu, hatta yapılan çalışmalarda zemin özelliklerinde net bir şekilde biz bunları öğrenebiliriz. Yani 7 büyüklükteki bir depreme hazırlıklı olmamız gerekir diye düşünüyorum. En azından uygulama bazında, kontrol bazında, planlama bazında. Yani İnegöl'de 7 büyüklüğünde, mesela 6 büyüklüğünde bir deprem İnegöl hazırlanıyor desek yanlış olur. Niye? 6 büyüklükteki deprem değil, daha büyük potansiyeldeki bir depreme hazırlıklı olalım ki olmuş bir depremde binalarımız etkilenmesin.